Şimdiki durağımız Erdebil'de bulunan Safevi Türbesi.
Şu anda İran'ın Erdebil ilçesinde Safevi Türbesi'ndeyiz. O zamanki yıllarda bile semah tutulan bir meydana doğru gidiyoruz.
Safevi Türbesi on dördüncü yüzyılda Şeyh Safi tarafından kurulmuştur. İlk Şii imparatorluk olarak kayıtlara geçmiştir. Bu aslında yıllardır ezilen Alevi inancının resmi anlamda ilk defa devlet olmasıdır. Türbeden bahsedecek olursak Şah İsmail, yani bizim mahlasıyla tanıdığımız Şah Hatayi, padişah olup tahta çıktığı yıllarda Şeyh Safi'nin türbesi yaklaşık yüz elli yıllıktı. O zamanlar türbe zaviye olarak adlandırılmış, içinde birçok ekleme yapılmış bir tekkeydi. Bu tekke aynı zamanda Şeyh Safi'ye bağlı olan Sufi topluluklara ev sahipliği yapıyordu. bin üç yüz otuz beş ile bin üç yüz kırk beş yılları arasında bu tekke Şeyh Safi'nin oğlu tarafından babasının mezarı üzerine kurulu uzun ve sırlı tuğla ile inşa edilerek türbeye dönüştürülmüştür. Gövdesinin tamamı turkuaz mavi renkte sırlı tuğlalarla yazılan Allah kelimesiyle donatılmıştır. Ve bu yazılar en uzak mesafeden dahi okunabilirler.
در مذهب ما باده حلال است ولیکن بی روی تو ای سرو گل اندام حرام.
Şeyx Səfi zamanından elə Şiə məzhəbi burada fars dilində deyim də, Şeyx Səfinin əvvəl divanında bu cür yazır, fars dilində yazır: Sahib kərəmi که صد خطا می‌بخشد، خوش باش صفی که جرم ما می‌بخشد. هر کس که جوی مهر علی در دل اوست، هر چند گناه کند خدا می‌بخشد. Bu Şah İsmail Şiə məzhəbini burada ibda eləmədi, rəsmi elədi. Diqqət eləyin. Heç ki öz divanında dedi, mənəm İsmail, padişahımdır Əli. Şah-ı şaham, padişahımdır Əli. Şah İsmail Xətainin əimmə əthara be məratib ürəkdən istəyi çox idi. Bu bais oldu ki, Şiə məzhəbində İranda rəsmi elədi.
Kış gitti yine bahar geldi. Gül bitti o lalezar geldi. Kuşlar hamusi figana düştü. Eşk odu yine bu cana düştü.